Milli Beka Hareketi Genel Başkanımız Sayın Murat Şahin Beyefendi'nin kesin talimatları doğrultusunda İzmir İl Teşkilatı olarak ezanlarımıza yapılan hakareti protesto etmek ve suç duyurusunda bulunmak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bizlere emaneti olan İzmir ilimizde 20 Mayıs 2020 tarihinde saat 17 sularında Konak, Karşıyaka, Çiğli ve Buca ilçelerindeki camilerimizin dijital ezan okuma sistemine korsan olarak tabir edilecek bir yöntemle giriş yapılarak antifaşistlerin, komünist ve devrimci grupların kullandığı marş olarak bilinen Ciao Bella isimli şarkıyı hoparlörden çalındığını duyduğumuz anda görüşü, duruşu ve bakışı ne olursa olsun her kesimden tepki gelmiş, buna karşılık İzmir Cumhuriyet Başsavcılığımız ivedilikle soruşturma açmıştır. Açılan soruşturmada bir kişi gözaltına alınmış olup tahkikat devam etmektedir. Türk milletinin son umudu olan aziz Türk vatanımıza hakaret eden bu kişi ya da kişilerin hemen tespit edilmesi, haklarında gerekli soruşturma yapılarak en ağır ceza ile cezalandırılması haktır, hakikattir. Türk milletinin baş vazifesidir. Milli Beka Hareketi Teşkilatı, milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmak, korumak ve gözetlemek için kurulmuş olup gök kubbedeki ay yıldızlı bayrağımızı ilelebet dalgalandırmak üzere gece gündüz gözü kulağı başkomutan Recep Tayyip Erdoğan'da olan milli bir sivil toplum kuruluşudur. Bu açıklamalarımızdan hareketle hadsiz, ahlaksız, omurgasız, özünü ve yolunu kaybetmiş kişi ya da kişilerce yapılmış olan bu korsan eylemleri şiddetle kınıyoruz. Bu korsan hadiselerin vuku bulduğu anlarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözde eski İzmir İl Başkan Yardımcısı olduğunu öğrendiğimiz Banu Özdemir isimli şahsın da sosyal medya hesabından anlık paylaşımlar yaptığını izledik ve okuduk. Dini ve milli değerlerimizle alay etmiş olan bu şahsın adalet önünde hesap vermesi en içten isteğimizdir. Ezanı için, bayrağı için, vatanı için canını ve malını Türk varlığına armağan eden aziz Türk milletinin duygularını rencide etmiş olan bu şahsın adli makamlarca gerekli cezaya çarptırılması kamu vicdanını rahatlatacağı gibi bir daha bu tip olayların yaşanmaması için de caydırıcılık kazanacaktır. Kişilerden bu korsan girişimi sosyal medyada yayınlayıp dini değerlerimize hakaret eden Banu Özdemir isimli şahıstan az önce adliyede şikayetçi olduğumuzu kamuoyuna arz ederiz. Bugünden itibaren milli ve manevi değerlerimize saldırı yapan, pusu kuran, korsanlığa soyunan kim ya da kimler olursa Milli ve Beka Hareketi Teşkilatımızın sosyal medya komisyon başkanları sürekli takipte olacak ve bu tür izansız davranışlarla ilgili adli yollar aracılığıyla suç duyurusunda bulunulacaktır.
Milli Beka Hareketi Teşkilatımız, büyük Türk milletinin asli değerlerine saldırmaya kalkışan kişi ya da kişilerin korsan girişimlerini ve kalkışmalarını soğukkanlılıkla değerlendirip bu tarz olayları gerçekleştirenlere karşı da milli ve manevi iradesini sonuna kadar gösterecektir. Büyük taarruzun mihmandarlığını yapan dağı taşı Atatürk ve silah arkadaşı Hasan Tahsin Kokan bu güzel diyardan önce güzel ülkemin insanlarına ve tüm dünyada virüsle mücadele eden insanlığa dua ediyor. Zor ve zorlu süreçlerden geçen milletimizin her zaman yanında olacağımızı iletiyoruz. Aziz vatanımızı bölmek ve karıştırmak, çirkin ve çirkef olayları tertipleyen ve kötülüğü yaşam tarzı haline getirmeye çalışan zalimler, diyoruz ki emellerinize asla ulaşamayacaksınız. Dost düşman bilsin ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının milli mücadele ruhu hala hayattadır ve ayaktadır.